Çok iyi la. Yine fırlatıyor atıyor böyle.
İndir. İndir.
İnmiyor mu?
Çok gittin çok.
Sunalım boş ver İsmahan'ı ya. O kendi kazanacak, biz ne kazanacak? Harbi ya.
Vallahi öyle kimse yokken yapıyor.
Düz yapıyor ama gidiyor.
Haluk öğretmenine selamlayabilirsin bak.
Ver coşkuyu abi.
Uçuş başarılı zaten, pilotumuz da iyi. Burada eğitimlerden geçti, simülasyon yapıyoruz abi. Simülasyonlardan bunları yapıyoruz. Yani güzel de bir şenlik oldu. Güzel, biz de drone'umuzu yaptık.
İlgi gördü mü drone'unuz?
Drone'umuz gerçekten iyi ilgi gördü. Hani geliyor çocuklar falan böyle bakıyorlar, anlatıyoruz. Gerçekten bu yapan hocalarımıza falan da teşekkür ediyoruz. Yani bu bilim şenliğini yapan hocalarımıza da. Sonraki hedefimiz de Türkiye Teknofest Şampiyonası'nı kazanıp World Drone Cup'ı da kazanmak. Allah nasip ederse kazanırız inşallah.
İnmem gerekiyor. Ortalığı açın.
Açık zaten, kimse yok.
Açık açık, kimse yok.
Sadık abi çık.
Hocam karbon fiber olduğundan şey olmuyor.
Haluk nasıl bir histi?
Çok iyi.
Drone güzel miydi bari Haluk? <laughs>
Acayip. Hasan şuna. Çok yoruldum.
Bu da ısınmış ya.
İHA SİHA pilotu.
Bunun için şimdiden çalışmalara başlamış gibisin.
Evet.
Hevesli misin bu konuda?
Evet. Daha iyilerini toplamak istiyorum. Bu direkt böyle canlı görüntü sağlıyor. Bunu kafamıza gözümüze takıyoruz.
Hadi hocam ben gidiyorum.
Bildiğimiz gözlük gibi. Bu direkt uçarken canlı görüntü sağlıyor.
Gidiyoruz hocam.
Yani kendimizi uçuyormuşuz gibi
Bugün de uçuracağız inşallah abi.
hissediyoruz. Az sonra uçacağız zaten.
Siz mi tasarladınız?
Yağmur
Evet abi.
Evet. Kısmen. Ya parçaları alıyoruz, topluyoruz bu parçaları. Ayarları falan var. Betaflight'ta. Onları yapıyoruz. Parçaları parça parça. Mesela bu motor ayrı, içindekiler ayrı satılıyor. Onları birleştiriyoruz. Ben, Hasan, bir de bir abi var. Kodlarını o yapıyor. Birleştirmesini biz yapıyoruz. Tüm ayarlarını bilmiyoruz biz. O yüzden bir kısmını o yapıyor. 3 kişi yani.
Böyle takıyoruz abi. Bu gözlüğümüz abi, bunun hani böyle sanki onunla havada uçuyormuşsunuz gibi oluyor. Sadece burada kamerayı size gönderiyor. Böyle bir şey. Bu 4S'lik bir batarya 10 dakika uçuş sağlıyor. Bu karbon fiber, şu gördüğünüz şey sağlam. Bu drone malzemelerinde çoğunlukla karbon fiber kullanılıyor. Böyle de toplanıyor. Böyle yani ESC'si var, VTX'i falan var. Böyle oluyor abi.